Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5'te VRAM sorununu nasıl düzeltilir bunları sizlere göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Forza Horizon çıktığından beri sistem ayarları yüksek istediğini biz de biliyoruz. Mesela benim 6 GB video RAM belleğim var. Video GB altı bir video RAM belleğinde uyarı veriyor. Yüksek performans açtığım sürece. Ekstrem ayarlarını da veriyor. Ama işlemcim 13. nesil 13700H i7 işlemci kullanıyorum. 32 GB RAM'i var. Ayrıca oyun hızlı açılıyor. Fakat sizde böyle bir 6 veya 8 GB'ınız varsa bunları nasıl düzeltebiliriz? Hatta ayrıca 4 GB daha. İsterseniz oyunumuza bir açalım. Oyunumuzu açmadan önce şunu gerekeni söyleyeyim. VRAM'larınızı kontrol etmeniz lazım. VRAM'larınızın bir sıkıcısı nasıl kontrol edebilirsiniz? Görev yöneticisi girdiğiniz zaman buradaki performansa tıkladığınız zaman performanstaki Nvidia buradaki kullandığınız ekran kartının hangisi ise buradaki CPU'yu tıkladığınız zaman burada görmüş olduğunuz şekilde 6 GB yazıyor. Şu anda 6 GB'ını görmüş olduğunuz bir şekilde görebiliyorsunuz. 6 GB'da tabii ki de böyle bir şeylik var tabii ki de. Şimdi bakın burada 2 GB demiş şu anda. Oyunumuzu girdiğimiz zaman göstereceğiz. Ve mutlaka bu videonun sonuna kadar izleyiniz arkadaşlar, sizlere söyleyeyim. Evet, oyunumuzu giriş yaptık. Devam ettirdik. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu giriş yaptıktan sonra sizlere bunları göstereceğim. Gösterdikten sonra arkadaşlar tabii ki de videolarda belirtmeyi unutmayınız. Abi olmadı, şu olmadı da olmadı derseniz yorumlara yazınız. Ayrıca arkadaşlar Discord grubuma katılmayı unutmayınız. Discord'da da arada bir sizlere de oyunlar nasıl indirilir ve yeni bir bildirimleri geldiğini öğrenirsiniz. Hatta YouTube'dan açıp veya Discord sayfamıza gelebilirsiniz. Öyle diyebilirim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar oyunu açtığınız zaman arkadaşlar diyelim ki şu sağda önüne bir VRAM uyarısı gelecek arkadaşlar.
Welcome back, Ava.
Bakın şöyle geldiğiniz şekilde mesela benim şu anda grafiklerim bu kadar. 6 GB'da. Otomatik filtreleri yüksek, gölge kalitesi extreme, gece gölgesi açık, hareket alanı kalitesi de ultra, çevre doku kalitesi yüksek, çevre geometrisi kalitesi yüksek. Peki neden bunların ikisi yüksek olduğunu şunu sorarsak bakın burada bu CPU yani VRAM'ı etkileyebilir, bu da VRAM'ı etkileyebilir. Eğer VRAM'ımız 6 GB ise eğer bunları ikisine yani eğer uyarı verirse şu ikisinden kaynaklı olabilir. Eğer bunun ikisine yüksek yüksek çevirirseniz VRAM uyarısı hatası vermez. Onun haricinde en aşağıları ultra, extreme, ultra, extreme, ultra, extreme yapabilirsiniz. Eğer diyelim ki fakat şöyle bir şey göstereceğim. Eğer fakat böyle yaptınız.
Yaptınız böyle. Fakat böyle kötü görüntü oldu. Diyelim böyle kötü görüntü oldu. Ayarları girdiğiniz zaman, videoyu tıkladığınız zaman size buradaki kenar yumuşatma diyor. Veya çözünürlük ölçekleri diyor. Sizler hangisini kullanıyorsanız, Nvidia ya da AMD kullanıyorsunuz, Intel kullanıyorsunuz, onu seçebilirsiniz. Ben sizlere tercih GYK göstereyim. Geçici kenar yumuşatmaları önceki kareleri birlikte görüntü kalitesini arttırır. Bunu yaptığınız zaman 10 yapabilirsiniz, ister 5 yapabilirsiniz, ister 0'a çekebilirsiniz. Benim tercihim sizlerden 10. 10 yaptığınız zaman arkadaşlar oyunu böyle görmüş olduğunuz şekilde kalitesi artıyor. Kalite arttıkça da tabii ki de güzelleştiriliyor. Onu kullanabilirsiniz. Ve o sizi de çok iyi bir yardımcı olabilir ve ekstradan görüntü kalitesi vermiş olur görmüş olduğunuz şekilde. Bu böyle diyebiliriz. Ayrıca arkadaşlar şu anda görev yöneticimizi açtığımız zaman da şu an kullandığım videomuz 5.4 GB bir RAM kullanılıyor. 5.4 GB bir RAM kullanılırsa şu anda tam bir ideal diyebiliriz. Herkesin 6 GB ekran kartına sahip olanlar o zaman korkmasınlar. Çözümü bendedir. Çözüm bendedir arkadaşlar. 8 GB'ınız varsa diyelim ki 8 GB'ını de yine aynı şekilde onları da ultra'da tutabilirsiniz veya ekstrem açamazsanız onları ultra'da tutabilirsiniz. 12 GB'lık varsa da tabii ki de ekstrem açabilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Eğer bu değişebilir tabii. Ayrıca arkadaşlar o bir de bilgisayarınızdaki işlemci RAM bir de o yüksek olursa o kadar hızlı açabilir. Bir de ekran kartı. Ekran kartı diyebiliriz. Ve watt gücü de önemli. Öyle diyeyim. Ben neden 6 GB aldım şunu söyleyeyim. Ben pek fazla oyun oynamadığım için şey yapıyorum. Tabii ki de yüksek oyundan fazla oynamıyorum tabii ki. Forza Horizon biraz yüksek olduğu için benim için ideal olabilir. Her neyse işte. Öyle diyeyim yani. Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Discord sayfamı gelmeyi unutmayınız. Yorumlarda belirtin. Oldu olmadı diye. Ondan sonra çözümünü şey yaparız. Ve Discord sayfamıza linke bağlantı linkini tıklayarak orada da ben de iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.